Life's a bitch and then you die. Die. Life's a bitch and then you die. Die.
Çok güzel ya. Burada ağ var, görüyor musun bak? Ağ gördün mü?
Gördüm gördüm.
Arkamızda. Arkadaşlar buraya Spider ağ kurmuş. Spider'ın mekanı bozmak istemiyorum. Spider. Arkadaşlar şu doğa müthiş ya. Kasım'dayız ama hava hala harika. O yönden rahatça çıkabiliyorum. Hava çok güzel. Siz de gelin buraya görün, değerlendirin. Birazcık oynuyor mu? Biraz değil, bayağı oynuyor. <laughs> Al fotoğraf. Şöyle. Bir saniye.
Güneş gözüne bak ama.
Daha üstü yok. Uh. Kanki. Geç şu karşıya veya ileri geç. Oradan alsana. Daha geniş çıkar. Al böyle.
Selamünaleyküm.
Abi aleykümselam.
Oğlum oraya senin ne işin var?
Abi spor.
Ya Allah'ını seversen tehlikeli oğlum, bırak ya.
Abi abi tehlike seviyoruz.
Ya yavrum yapma. Çıkma öyle yere, öyle spor mu olur?
Ama ben var ya, çocukluğum hep böyle geçti. Ağaçlarda, dallarda.
Hem de çıplak.
Tabii çıplak.
Niye öyle?
Hava sıcak.
Ya ya.
Bak senin montun var, gömleğin var, yanmıyor musun?
Yok oğlum yap, hasta olursun, etme, eyleme.
Abi hava sıcak.
İşin olmazsa olmaz ya.
Action lazım. Ben var ya bak ben var ya kışın karda böyle geziyorum. Ben şu an yanıyorum. Şu an var ya hava yaz gibi.
Yok be.
Abi bir saniye aşağı iniyorum, bekle. Bekle. Bekle abi bir saniye.
İn oğlum, in in in, çabuk in, çabuk.
Abi geliyorum bir saniye hemen. Az kaldı abi bir saniye.
Allah muhafaza, kırılır düşersen atlama. Gene var.
Yok abi bak önce şey yapıyorsun tamam mı? İnerken bakıyorum böyle sağlam mı değil mi? Hemen bir anda çıkmıyorum.
Arkadaş üçüncü Boğaz Köprüsü'nün tepesine çıktı ya.
Bu şaşırmış ama.
Dayı o var ya üçüncü köprü. üç yüz elli metre. Ben oraya tırmanmıştım. Bunlar basit ya.
Niye böyle yapıyorsun sebep?
Dayı macera işte. Çocukken ben hep yaramazdım. Yaramazdım, hiç durmazdım yerde.
Bu ne, kamera mı?
Kamera aynen böyle görüntü aldım yukarıda.
Yapma, hasta olursun.
Ama şu an yandım, görüyor musun?
Yap.
Sen kaç kat giyinmişsin böyle?
Yapma ya. Ben bu bile az diye düşünüyorum.
Az mı?
Aha.
Sen neredesin dayı?
Rize.
Rize, sen doğanın içinde büyümüşsün.
Sen nerelisin?
Ben de sana yakın bir yerdeyim. Yakın bir yerdeyim sana.
Giresun şey, Trabzon.
Yok, yaklaşacak. Rize, Rize yaklaştın.
Giresun. Artvin.
Artvin.
Neresinde?
Artvin Arhavi. Ama aslım Dağıstan. Göçme ha.
Dağıstanlı he. Aferin. <laughs> Arhavi çok iyidir.
Art Arhaviliyiz. Gidiyorsun mu Arhavi'ye?
Ne?
Arhavi'ye gidiyorsun.
Gitmişim tabii. Arhavi Karadeniz'in en güzel yeri.
Abi sen biliyor abi biz Karadeniz'iz. Biz manyağız, çılgınız.
Ama oğlum yapma estağfurullah.
Ağaçlarda, ormanda, gölde.
Şşt, giyin. Giyin oğlum, giyin, yapma.
Hava sıcak.
Ben acıyorum sana. Hasta olursun.
Hava, hava sıcak.
<laughs> Yok yok değil değil.
Benim lakabım Tarzan.
Tarzan, sen Tarzansın ha.
Tarzan ya, manyak manyak Tarzan.
<laughs> Estağfurullah abi hadi. Aferin.
Arkadaşlar, abimiz de bizim o taraftan.
Bol bol, bol bol oku, kitap oku.
<laughs> Bol bol tırman.
E, tırman ama böyle tehlikeli şeylere tırman.
Ha, bol bol tırman, aşağı in.
Allah muhafaza. Yok yok yok.
Değil mi abi?
Tehlikeye girme.
Kesinlikle sigara yok, alkol yok. Bunları kesin kullanmıyoruz.
Tabii biz de kullanmıyoruz.
Ha, kullanmıyoruz. Kesin yok arkadaşlar. Abimiz de söylüyor.
Evet. Tamam.
Ne dersin bunlara? Bunun var ya, bunun var abi şimdi içinde yüz altmış bin kişi var abi içinde.
Bunlara derim ki, bunlara şunu derim.
Söyle abim.
Daima adaletli olun, ezilenden yana olun, halktan yana olun.
Evet.
Efendim sağ selim, yoksulu, yetimi, fakiri koruyun.
Bunlarla koruyun, savunun.
E, insanlara sevgili olun, saygılı olun.
Evet abi. Spor yapın.
Efendim spor tabii, spor yapacaksınız.
Sporsuz olmaz abi.
Spor yapın.
Bol bol do
Barışı, barışı, dünyada barışı her zaman savunun. Başka ne diyeyim? Bir sürü şey var ama o kadar aklıma geliyor.
çok abi, çok abi iyisin ya. Harbi abi.
Hı hı, hı.
Gençlere bu lazım da abi. Abi ener enerjin harika.
Kitap okuyacaklar. Hadi görüşürüz.
Hani bir Karadeniz olduğun her zaman belli oluyor abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bakışlarından, enerjinden abi.
Sağ ol canım, sağ ol.
Gençler seni bayağı sevecekler abi.
Gençlere selam.
Gerekiyor.
Hadi hoşça kalın.
Dayım kendine bak. Bol bol gez.
Ama fazla kalın giyinme, yanarsın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hasta olursun bak, ter yapar.
Aferin sana.
Reis kendine bak. Yine görüşürüz.
İnşallah. Hadi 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 kardeşim.
Tamam. Sen nerede oturuyorsun? Burada mısın? Nerede oturuyorsun?
Sultanbeyli.
Ha, yakın mısın ya?
Ha?
Yakın mısın diyorum. Bizim Pendik.
Ha yok, biz buraya yakın, buradan dedim bir saate gidiliyor.
Ha, bir saate. Umarım yine denk geliriz. Kendine bak, kolay gelsin. Arkadaşlar reis tam ve <laughs> eski reislerden güzel bir enerjisi vardı. <laughs> Güzel bir video oldu. Onun da videoya denk gelmesi <laughs> beni sevindirdi. Arkadaşlar gelin buraya görün. Burası Aydos. Ben buraya ilk defa geldim. İlk gelmiştim. Aslında burası bana yakın ama ben burayı hep böyle şey sanmıştım. Yani, e, ulaşımı çok zor sanmıştım. Meğersem yani indiğimiz gibi sadece yarım saat yürüdük ve rahatça geldik buraya. Çok kolay gelinen bir yer. Hani şehrin sıkıcılığından, şehrin gürültüsünden kafa dinlemek için burası on numara. Anadolu yakasında ideal bir yer. Burası bizim taraflarda Kartal, Maltepe, Pendik taraflarında güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Reis videomuzda bir anda konuk oldu. İyi ki olmuş. Çok keyif aldık. Sen ne diyorsun reis?
Bir şey diyemiyor musun? Her şeyi sen söyledin zaten.
Sen de bir şey demen lazım. De.
Ne diyeceğim? Diyecek bir şey kalmadı.
De reislere bir şey.
Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin. Eğer ki ben bir gün düşüp de ölürsem hakkınızı helal edin. Helal olsun mu?
Helal olsun kardeş.
Helal olsun reisler. Müthiş bir manzara. Keyif aldık. Artık çıkış vakti geldi. İlerliyoruz. Hadi. Artık let's go. Çantam orada. Çantayı hazırlayayım. Önce şu tişörtü giyeyim arkadaşlar. Şu tişörtü giyeyim. Lay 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 lay. Hadi gelsene.
Gel gel otur burada resimlere bak.
Aldım resim.
Gel bak ya.
Tam net belli mi ki?
Hayır.
Tamam bakalım şimdi. Çantayı al sen de. Hadi bakalım.